Selülit klasik liposuction yöntemiyle çok net şekilde azalır. Ancak net azalmanın dışında daha fazla bir neticeye ulaşmak istiyor isek o zaman Vaser Liposuction yöntemini seçmeliyiz. Vaser Liposuction yöntemiyle özellikle selülit için tasarlanmış özel probları da kullanıldığı zaman selüliti %90 ile %98 arasında yok edebiliyoruz. Dolayısıyla selülit hastalar için, bayanlar için çok korkulacak bir tablo olmaktan çıkıyor. Tabi burada özellikle ameliyat öncesinde ve sonrasında hastaların spor yapmaları ve beslenmeleri ile ilgili de bazı tavsiyelerde ve düzenlemelerde bulunmak gerekiyor. Cerrahi kısmı, özellikle Vaser Liposuction yöntemi selülitin çözümü için çok güzel anahtarlardan birisidir.